Herkese merhaba. Bugün annemle birlikte mutfaktayım. Beraber zeytinyağlı yaprak sarma yapacağız. Hemen başlayalım. Anne, yağlı kağıt istemiştin. Al bakalım. Niye koyuyoruz bunu?
Dibi tutmasın diye.
Tamam, peki. Şimdi tencerenin dibine yağlı kağıt serdik. Sonrasında yaprak koyacağız galiba üstüne, değil mi?
Üstüne de yaprak koyacağız, evet.
Aldığımız yapraklar o kadar güzel ki dibine koymak için e, hafif kartlaşmış yaprak bulmakta zorlanıyoruz aslına bakarsanız. Şimdi dibine böyle bir sıra yaprak koyacağız. Ondan sonra e, iç harcını hazırlayacağız. Bizim ailede sarmanın içine tatlı şeyler girmez, kuş üzümü gibi. Biz daha böyle tuzlu bir iç harcı hazırlıyoruz. Yani domates, soğan, nane, tuz, karabiber, pirinçten oluşan böyle e, sade bir iç harcı hazırlarız. Ama çok lezzetli olur. Hiç böyle yapmadıysanız mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi yaprakları böyle bu şekilde birbirinden ayırdık. Sarmayı hazır hale getirdik. Şimdi iç harcını hazırlayacağız. Pirinç kullanıyoruz. Ölçüleri her zamanki gibi videonun altındaki açıklama kutusunda bulabilirsiniz. Ne kadar yaprak için ne kadar pirinç kullandığımızı hepsini yazıyor olacağım aşağıya. Güzel yaz domatesim var. Soğan var. Nane var. Hani bu naneleri doğrayacağız değil mi?
Evet.
Yemeğe kullanacağınız tuzu da ona göre ayarlamanız lazım. Bizim kullandığımız salamura yaprağın tuzu az, iyi bir yaprak. O yüzden biz biraz tuz da ekleyeceğiz. Zeytinyağı koyuyoruz. Aynen, nefis. Taze nane yoksa kuru nane de iş görür, fark etmez. Nane aromasını ben çok seviyorum. Bence sarmaya çok yakışıyor. İçine isterseniz dereotu da ekleyebilirsiniz bu arada. Tamam. Aslına bakarsanız harca karabiber çok yakışıyor. Fakat evde çocuklar karabiberi çok tercih etmedikleri için ben şu anda eklemiyorum. Yaprak, kullandığımız yapraklar salamura yaprak. Çok güzel bir yaprak. E, salamura yaprak da olsa, taze yaprak da kullanıyor olsanız sarma aşamasına geçmeden önce ve tencerenin dibine sermeden önce mutlaka haşlamak gerekiyor.
Sapını kopartıyoruz bu şekilde. Çok fazla pirinç koymamak lazım. Çünkü pirinç pişerken kabaracak.
Damarlı olan tarafı kullanıyoruz değil mi?
Evet, damarlı olan taraf içine gelecek. Parlak olan taraf dışında olması gerekiyor. Sarmaları sararken e, pirincini çok fazla koymuyoruz. Çok koyarsak tıkız olur. E, bir de ne çok sıkı ne de çok gevşek olması gerekiyor. Orta kararda sarılması gerekiyor.
Hatta annem Pera'ya bile öğretti biraz sarma sarmayı, değil mi anne?
Evet. Bayağı da güzel sardı. Eli yatkın.
Benden almış olsa gerek. <laughs> Ah. Sen de benden almışsın demedin. Tencerenin tabanını tamamen kaplayacak şekilde sarmaları dizdik.
Yan yana yan yana. Evet, boşluk bırakmadan dizmek gerekiyor.
Ee, çok sıkışık, böyle sıkış tepiş değil ama pek boşluk da yok aralarında. İlk sırayı böyle yaptık. Şimdi üzerine ikinci bir sıra daha sarma koyacağız. Sarmaya devam edip ondan sonrasında pişireceğiz. Sarmaları pişirirken üzerine bir sos dökeceğiz. Onun için bir limonu bu kaseye sıkıyorum şimdi. üç dört yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Bir de bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Şöyle güzelce karıştıralım. Yemeğimin sosunu hazırladım. Şöyle yapayım. Sarmayı alayım. Üstünde gezdiriyorum. Sarmaların üzerine kalan yapraklarla kapatıyorum. Bu yaprakların böyle çok taze, yani çok iyi yapraklar olmasına gerek yok. Hafif kartlaşmış olanları da kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce hepsini kapatıyorum. Şimdi pişerken şişip kabarmasın diye şöyle tabak kapatıyorum üstüne. Çok bastırmaya gerek yok. Ee, yaprakların üzerine gelecek kadar, yaprakların üzerine gelecek kadar su ekliyorum. Yani tam bir bardakla ölçü vermek çok kolay değil.
Şöyle söyleyeyim, su oranı için sarmalarla eşit düzeyde olacak. Yani sarmanın üstüne çıkmayacak. Sarmalarla aynı düzeye gelecek kadar su ekliyorum üstüne. Şimdi tencerenin kapağını da kapatacağım ve bu şekilde ocakta pişireceğim. Şimdi sarma tenceresini ocağa aldım. Ocağın en büyük gözünde altını yüksek ateşte açtım. Su kaynayana kadar böyle yüksek ateşte pişirmeye devam edeceğim. Kaynadıktan sonra e, altını sonuna kadar kısıp bir kırk beş elli dakika kadar pişireceğim. Ve sonrasında da soğuyana kadar tencerenin kapağını kesinlikle açmıyorum ki sarmalarım kararmasın. Bugünlük benden bu kadar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Müge Suyolcu ya da Düdüklü Tencerem olarak aratırsanız profilime ulaşabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.